Atma atma.
Sakin ol.
Gençler çekmeyin, kapatın o telefonları.
Açın!
Atma atma.
Sakin ol.
Gençler çekmeyin, kapatın o telefonları. Kapatın onları.
Neden?
Alacağım bak.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın
Burada duramazlar yani.
Dayanışma. Yaşasın devrimci dayanışma. Burası bizim okulumuz.
Her gün bunun aynısını yaşayacaksınız. Her gün aynısını yaşayacaksınız. Bu okul her gün bize dokunamazsınız. Her gün geleceğiz. Sabahtan akşama kadar afişler asacağız. Bize dokunamazsınız. Anlıyor musunuz? Bu okul İTÜ'nün devrimcilerinin buraya hiç kimse gelip afişlerinizi elleyemez. Kraldan çok kralcılık yapmayın. Kraldan çok kralcılık yapmayın.
Bir müdahale oldu sanırım size. Ne oldu? Bir anlatır mısınız?
Bugün Ermeni soykırımının 100. yılını biz burada fotoğraflarla anlatmaya çalıştık afişe HDP İTÜ olarak. Evet. İşte DİP'li arkadaşlar da burada 1 Mayıs'la ilgili afiş asmışlardı. İlk önce güvenlik müdahale etti, saldırdı bize. Afişleri söktüler. Sonra biz tekrar afişleri astık. Sonra Çevik'le güvenlik birlikte bir olup bize coplarla, plastik mermilerle ve sandalye fırlatarak bize saldırdılar. Bizi dağıtmaya çalıştılar. Burada biz arkadaşlarımız toplandı. Burada direndik. Afişlerimizi tekrar astık burada. Direnmeye de devam edeceğiz. Kimse bizi yıldıramaz burada.
Gözaltı oldu mu gözaltı?
Gözaltı olmadı.
Nasıl bir müdahale gerçekleşti?
Müdahale ise güvenlik ilk önce DİP'li arkadaşların afişlerini söktü. Ondan sonra bizim afişlere saldırdı. Direkt coplarını çıkardılar, sandalye fırlattılar. O diğer taraftan da polis geldi, copları çıkardı. Bir polis arkamıza geçip plastik mermi fırlattı. Çok yakın mesafede. Bir tarafta gaz sıkmadı. Bir TOMA da arkamıza duruyordu hemen ki otobüs Çevik de geldi. Böyle oldu olay.
Peki, teşekkür.